Son zamanlarda bir netizen NewJeans'in müzik videolarında dikkat çekici bir detay fark etti. Grup her videosu için benzersiz bir bilgi kutusu şablonu kullanıyor. Bu şablon müzik videosu yapımcısı ve yönetmenin ayrıntılarını, ardından bir telif hakkı talebi ve tüm sosyal medya bağlantılarının bir listesini içeriyor. Bu format grubun ilk çıkışından beri kullanılıyor ve sonraki yayınlarda da devam ediyor. Netizen ILLIT'in kendi müzik videolarında tam olarak aynı bilgi kutusu modelini kullandığını fark etti. Bu normalde büyük bir sorun olmasa da veya şüphe uyandırmasa da netizen ILLIT'in açıklamalarını Hybe'deki diğer şarkıcılarkilerle karşılaştırdı. İlginç bir şekilde Hybe'ın bir parçası olan ve Belief Love'a ait olan Ilead bile Hype bünyesindeki diğer sanatçıların aksine bambaşka bir format kullanıyor. Hype videoda çalışan herkesi listeliyor. NewJeans'da aynı yıl çıkış yapan HYBE'ndeki Le Serafim de Hybe'ın genel formatını kullanıyor. Hatta Issy bile son yayınlarda NewJeans formatını benimsedi. Daha da dikkat çekici olan şey Hybe'ın BTS'in RM şarkısını yayınladığı son sürümünde videoda çalışan tüm kişilerin listelenmesi. Bu Hybe'ın en son sürümü olduğu için 2024'te tutarlılığı korumak için formatı güncellemeye karar verdikleri iddia edilemez. Netizenler Ilead tanıtım ekibinin NewJeans'ten hatta en ince ayrıntısına kadar bariz bir şekilde kopyalıyor gibi görünmesinden memnun değil. YouTube bilgi kutusu biçiminin apaçık ortada olduğunu ve bunun tek bir olay değil bir dizi benzerlik olduğunu belirterek NewJeans'i kopyaladıklarını iddia ediyorlar. Ancak çıkış yaptıktan kısa bir süre sonra taklitçi olarak adlandırılmalarına üzülmeden Ilead bunların hepsinin Hype yüzünden olduğunu savunuyor. Çünkü NewJeans sadece NewJeans'in izinden gitmekle kalmadı, aynı zamanda onları pratik olarak kopyaladı. Peki sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutma.